Ula hamsi kafalı. İç bakalım böyle çay gördün mü?
Ver bakayım. Bir test edeyim sana Ali Kemal. Hmm, benimki gibi olmasa da idare eder.
Hmm, kıskanç.
Selam.
Plak takıldı.
Selam Müjde Hanım.
<laughs> Plak çözüldü. Hoş geldiniz Müjde Hanımcığım. Buyurun oturun.
Hoş bulduk. Taksi yok muydu?
Ha, Müjde Hanım maalesef şoförlerimizin hiçbiri daha durağa teşrif etmediler. Ama onlar teşrif edene kadar buyurun siz oturun, ben size bir çay ikram edeyim.
Ay teşekkür ederim, almayayım.
E buyurun oturun madem.
Ee, hayrola Müjde Hanım, uzun zamandan beri yoktunuz.
Ya sormayın. Teyzem hasta diye acil olarak memlekete gittim.
Uy Müjde Hanımcığım, hayırdır inşallah, Allah korusun teyzenize bir şey mi oldu? Öldü mü?
Yok ağzından yer alsın Ali Kemal.
Apandist ameliyatı oldu sadece. Şimdi çok iyi ama ben iyi değilim.
Sebep?
Çünkü işimi kaybettim.
Hayırdır Müjde Hanım?
Memlekette birkaç gün fazla kaldım diye patron yerime başkasını işe almış.
Vay kansız vay. Ya değişi görüyor musun sen ya? Ver ver adresi ver, ver ağzını burnunu kırayım onun ya.
Ya bir otur yerine Vakkas ya, celallenme hemen. E peki şimdi ne edeceksiniz?
Vallahi iş arıyorum. Dün bir kuaförle görüşmem vardı. Asgari ücretin bile altında maaş teklif ettiler. E kabul etmedim ben de.
Vay cimriler vay.
Uy Müjde Hanımcığım, Gülbin yenge de kuaföre yardımcı eleman arıyordu.
Ay ciddi misin Ali Kemal?
Tabii ciddi. E, seninle maytap geçecek hali yok ya. Hele seninle bir maytap geçsin. Bunun da ağzını burnunu kırarım vallahi.
<laughs> Heyecanlı da. E, Gülbin yenge de sizin eve çok yakın. Yani yol masrafı falan da olmaz.
Ay peki beni Gülbin Hanım'a götürür müsün Ali Kemal? Hem bak belki sen aracı olursan beni işe alır.
E tabi neden olmasın, buyurun gidelim.
E, e, güle güle Müjde Hanım. İnşallah Gülbin yengem sizi işe alır.
İnşallah.
Hayırlı görüşmeler. Güle güle Antep fıstığım, güle güle. Güne beklerim.
Aa, vallahi gözlerimle görsem inanmam. Demek ki Sinan sizi dövmeye kalkıştı öyle mi?
Olacak iş değil. Sinan ağam yapmaz hele şey.
Ay bu adama kesin büyü yapmışlar.
Bence de büyü yapmışlar. Benim damadım üç kağıtçıdır, dolandırıcıdır ama saygılıdır. Böyle kafasına vur, öf demez.
Ya adamın bütün huyu suyu değişti. Sanki Sinan gitti, yerine bambaşka bir adam geldi.
Ay hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Ee, buyurun buyurun.
Merhaba hanımlar. Gülbin yengeciğim, halen eleman arıyor musun?
Arıyorum, arıyorum da hayırdır inşallah Ali Kemal.
Sağ süper bir yardımcı buldum. Müjde Hanım, Gülbin yengeciğim.
Memnun oldum.
Ben de.
Müjde Hanım ülkemizin ve Balkanların en iyi kuaförlerinden biridir.
Abartma istersen Ali Kemal.
Ee, demek iş arıyorsunuz. Daha önce nerede çalıştınız acaba?
İki yıl kadar kuaför Refik Bey'de çalıştım.
Refik. Şu meşhur Refik mi?
Evet efendim, bir buçuk yılda kuaför Sezen'de çalıştım.
Wow, çok iyiymiş ya.
Ya Gülbin yengeciğim, ben sana boş adam getirir miyim? Tabii çok iyi olacak. E, siz şartları artık aranızda konuşursunuz. E, ben durağa gidiyorum. Hadi hayırlı olsun.
Hadi sağ ol. Buyur bacım, buyur geç otur. Gel bakayım.